PaşaGaming kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Can ve bugün sizlerle birlikte V S videosuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Üçüncü bölümde herhalde. Her şeyimizi giyelim şöyle, şebnemleri, potları, modları, her şeye basalım. Kaldığımız yerden devam V S atmaya şu şekil. Bu videoda da konuşacağım arkadaşlar. Kaçtaydı görmedim ama neyse. <clears throat> Şöyle hemen. Burada bilgisayar çok kasıyor ya. Anlamıyorum. <clears throat> Şöyle ilerleyelim ilerleyelim. Hadi be. Güzel arkadaşlar. Kasması azalmış herhalde. Ee, önceki videoda çok küfür edenler olmuş. İşte şu şu çar benimdi. Beni çok kesmişsin. İşte, e, gel V S atalım. Hani beklerim tamam da yani. Anama niye küfür ediyorsun ki yani, onu anlamadım. Az yiyor şimdi, uğraşamayacağım kesmeyi ya. Şunu da şöyle keselim. Evet, evet. Evet. Evet, güzel güzel. Şöyle iki yüz elli levelleri yoğunluk vereceğim. Bundan sonra V S videolarında oğlum. Vur şuna şöyle. Şuna da. Evet, yedi T çok güzel bence ya. on üç T yedi lan. Şuna da vuralım. Şuna da. Evet, güzel yiyorlar ya. Şu pete de girişmeyi düşünüyorum artık ya. Çatalı item falan da alacağım. Sen de yat aşağı. Evet, sen de. Ee, sen de. Evet. Başka adam yok mu ya? Evet, sen yat. Evet, sen de. Bakayım kaç yiyor. İyi, sekiz yedi ya, öldü bu, tamam, öldü öldü. Ee, gençler sonra şurada bir iki yüz elli varmış. Çat koyalım şöyle. Siz de yatın aşağı. Yatsan oğlum. Ha. Hep aynı adamları da kesmek istemiyorum ama yani. Sen, sen ne yapıyorsun lan? Yavruya. Bakayım bunun peti var mı ya? Ben de pet olsa dalarım gençler. Hani pet de iki T falan anlatıyor da yani ben de pet olmadığından. Bu şekil petsiz idare edeceğiz bakalım. Pet yaptım mı? Daha çok V S videoları gelir yani. Sen ne yapıyorsun birader ya? Yat aşağı sen de, Allah Allah. Sen ne yapıyorsun? Sen, sen de yat aşağı, evet. Ee, şuraya da bir yıldırım. Evet. Pat. Güzel.
Şunu da yatır. Ee, şunu da. Evet gençler, evet. Şu şekil. Ee, buna dalmıştık herhalde, yatıramamıştık bakayım. Yo, beşte yiyor, yatar bu ya. Evet. Ee, amacın ne? Güzel soru. Şu şekil. Ee, şu şekil. Şuna dalalım bakalım. on dört T mi? Bir T mi? Az yiyor ya, bunun petim var abi, anlamıyorum, neyse. Dalalım, yatırırız bakalım. Evet, evet. İlerliyor, kaçıyor mu anlamadım ama gel bakalım buraya. Evet, kaçıyormuş, yattı çünkü. Ee, şunun da peti var. Şunu da şöyle keselim. on altı T güzel. Evet, bunun peti var, hiç bulaşma hiç. Sonra şunu da şöyle bir tane çat beş T gençler. Evet, evet. Çok güzel geçiyor ya videoda zaman şu şekil. Şuraya da bir tane yıldırım. Oğlum arkadan birisi bana hareketleniyor ama. Evet, savaşçı geliyor. Oo. Elini giymiş geliyor. G B C eliyle almış anam. Oğlum bu niye bu kadar az yiyor lan? Oh my gosh. Ender. Oo, çok sağlam adam. Şuna da şu. Ana oğlum. Seçsin kardeşim, seçsin işte daha ana. Aa, kaçamıyorum, kaçamıyorum gençler, kaçamıyorum. Öldürecek bu git. Of. Şekil kalkalım ayağa. Vur şuna mesela. Lan. Şunu da keselim bakalım. Hop, yat aşağı sen de. Ee, sadece zırh da olmuyor yani, her şey. El olması lazım. İç itemlerin olması lazım. Of, şöyle bakalım, adamı arayalım da. Pek düşük levellere saldırmak istemiyorum yani, vurmak istemiyorum da. Yapacak başka bir şey kalmıyor yani. Baksana hep düşük leveller. Bizim loncadaki adamın ismi de güzelmiş. Ya alt loncadayım gençler, hani çok bunun için de küfür edenler olmuş işte, demiş işte sen asıl Altın Ordu'da değilsin, niye bizi kandırıyorsun, salak mısın falan. Ya petim olmadığı için Altın Ordu'nun alt klanındayım yani. Buna niye bu kadar kafayı taktınız anlamadım gitti ama. Yani istediğim zaman asıl Altın Ordu'ya da girebiliyorum yani. T S'si falan da varmış klanın, güzel olur yani. Hani güzel olur derken girebiliyorum yani. Benim için güzel olur tabii ki. Kim is-, girmek istemez ki Altın Ordu'ya. Ya şu savaşçı uyuz oldum. Şuna bir vuralım. Kaç? üç.
Evet, evet, sen de yat, güzel. Evet, adam şimdi aslerin üstünü giyerse sıçarız böyle. Hmm, adam arayalım, adam arayalım. Şu şekil şuraya bir skill atalım. Bu, bu iki yüz elli almış lan. Düşük level sanıyordum. Şunu da şekil. Sen eli, elindeki kılıç çekilmiş yalnız. Au. Evet, evet. Güzel bakalım şu şekilde. Daha adam yok mu ya? Oo, Brave. Brave. Brave'den adam bakalım. Kesebileceğiz mi? Abi ya. Tövbe estağfurullah ya. Şeytan diyor git içlemlerini falan sat, git petini yap. Olsun bitsin anasını satayım. Sonra işlemleri diziyor ama yani. Of, uyuz oldum. Peti hala bana dalıyor ya. Sonra doksan level. Bara punch ona lan. Vera Punchi. Vera Punchi. Sonra sen ya da aşağı. Oo, çok büyük V S katılalım bakalım biz de. Şekil oradan birileri yatacak ama bakalım hangisi yatacak. Hop. Çat. Ben de savaşçıya dalıyorum ama ikisi de çok sağlam. İkisinin de peti var. Hop. Pat. Tabi benim attığım skill'in evet. Ben, benim de aldığım adam yattı. Güzel. Güzel güzel. Oha. Oha. Bir koydu canım yarıda. Of. Abi çok güçler var ya. Şu petim olsa. Pet sekizde can veriyor gençler vardı hani. Artı potum da bitmiş, bayağı iyi. Şöyle tekrardan kutsayalım kendimizi. Şu şekil. Yavaş yavaş videomuzun sonuna da gelelim. Son adamımızı kesip sekiz T yat aşağı. Evet, yat aşağı sen. üç T yiyor, yatırırız bakalım. Şekil. Tak. Yattı, evet. Evet, artık e, şekil videoyu bitirelim gençler. Ee, şöyle G K kemerimizi çıkartalım. Ee, şöyle elimizi üstümüzü takalım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Daha çok bu tür videoların gelmesini istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın. Ee, hepinizi seviyorum. Bay bay.
Some legends are told, some Turn to dust or to gold, but you will remember me. Remember me for centuries. Just one mistake is all it will take. We'll go down in history. Remember me for centuries.